Her türlü ilgiyi, alakayı sağlıyorlar. Bir sadece sokak köpeği değil, hani kedi falan da getirdiğimde kısırlaştırmada olsun. Sokakta olup da böyle başıboş gezenleri getiriyoruz. Her türlü yardımı da bulunuyorlar sağ olsunlar. Sokak hayvanlar için hani otelden toplanıp mama yerleri var bildiğim. İnsanlara, hayvansevenlere onları dağıttıklarını biliyorum. Ben de alıyorum, hani dağıtıyorum. Ya her, her konuda yardımcı oluyorlar ama hani Haybulance'da aradığım zaman anında geliyor. İşte buraya devamlı gelen arkadaşlara hiçbir zaman hep güler yüzlü bir şekilde davranıyorlar. Hani ben memnunum yani kendim açımdan.
Arkadaşlar, Karaova Mahallesi Güneş Tur sitesinde acil bir kedi ihbarı var. Direkt ona intikal edelim.
Tamam hocam.
Kuşadası Belediyesi'ne, Ömer Günel'e ve ekibine e, bu hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ederim. Ben e, haftada on tane, ayda kırk tane randevusuz e, dişi ve erkek kedi getiriyorum, kısırlaştırıyorum, sokağa salıyorum. Yani şimdi e, biz elimizden geldiğince kısırlaştırmaya önem verirsek, zaten belediye bu konuda çok hassas, önem verirsek sokak hayvanlarının hayatını biraz daha kaliteli yaşamalarına e, neden oluruz.
Aradım, hemen de aldılar. Şimdi içeride kısırlaştırıyorlar.
Biz kısırlaştırmış mıydık bunu?
Tabii canım.
Tamam.
Bir, bir buçuk ay oldu ya.
Erkek olan değil mi?
Erkek.
Tamam.
Şimdi bu artık erkeklik gidince evi önünden ayrılmıyor galiba.
Kuşadası Belediyesi Evcil Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi. Burada sokak hayvanlarına yardım ediyoruz. Onların bakımlarını ve hastalıklarını iyileştiriyoruz. Aynı zamanda ücretsiz kısırlaştırma hizmetimiz vardır. Üç veteriner hekimimiz var. Düzenli olarak kısırlaştırma yapıyoruz. Eğer mahallelerinde, sitelerinde kısırlaşmamış kedi ve köpekleri varsa lütfen dört yüz kırk dört yetmiş bir on dört yani güvercin masaya mutlaka bildirip ihbar oluştursunlar ki onlara destek ve yardımcı olabilelim.
Biz haber. Yani.
E onlar da gelseydi ya ne güzel olurdu.